Aylin, korkuttun mu?
Yok, ben ses yapıp uyandırmadım inşallah seni.
Sen yukarı çıkmadın değil mi?
Bu halde pek merdiven çıkamıyorum. Niye ki?
Bir ses duydum gibi oldu da. Rüya gördüm galiba.
Su iç. Eskiden ben ne zaman kötü bir rüya görsem su getirirdim.
Bitki çayı içeceğim. İster misin sen de?
Zahmet olmazsa. Bugün benim için bir rüya gibiydi. Yani uzun süredir görmeyi beklediğim bir rüya.
Umarım yeterli olmuştur.
Yani yetmese de buna da şükür demem lazım değil mi? Sağ ol. Papatya çayı yapmışsın, unutmamışsın.
Ayrıca alışverişe çıkmadı. Bir tek bu vardı. Buradan direkt Paris'e mi gittin?
Önce biraz dolaştım. Son üç sene Fransa.
Evleneceğin adam orada mı?
Nişanlım. Fabian, evet.
Kayra'nın doğum günü için sana ulaşamayınca Jülide'yi aradım. Yanında bir çocuk varmış. Kimdi o çocuk?
Fabian'ın oğludur muhtemelen.
Ben senin çocuğundur diye düşündüm.
Yok, dediğim gibi Fabian'ın ilk eşinden olan oğludur Lük.
Bazı geceler burada oturup geri geleceğin günü düşünürdüm. Geri gelirse ne sorarım ona diye. Aklımda onlarca soru vardı. Şimdi hiçbirini hatırlamıyorum. Hayat çok garip.
Biliyor musun, ben de bazen hayal ederdim geri döndüğümü. Şu bahçeden geldiğimi. Siz burada Kayra ile yemek yiyorsunuz. Sonra sarılıyorum size. Hiçbir şey olmamış gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama tabii korkularım su üstüne çıkınca silerdim bütün bu düşündüklerimi kafamdan. Tedavi süresinde tanıştım Fabian'la da. Biliyor musun, bana hiçbir şey sormadı geçmişimle ilgili. Nereden geldiğimi, kim olduğumu, ne yaptığımı. Daha iyi hissetmem için elinden ne geliyorsa yaptı. Her şeyi.
Ben de uzun süredir olmadığım gibi normal hissettim onun yanında kendimi.
Aşık oldun.
Ona hiç aşık olmadım.
Nişanlandın.
Normal insanlar böyle yapmaz mı? Ama sen aşık olmuşsun Suna'ya belli ki. Anlaşılıyor.
Bir mahsur var mı?
Yok tabii ki. Çok özel bir kadın Suna. Kayra'yı da seviyor belli ki. Aradığını bulmuşsun Nejat.
Umarım sen de bulmuşsundur. Sana son bir şey soracağım. Çekip gitmeden önce, kendini çok kötü hissettiğin dönemde hiç sebebinin ben olduğunu düşündün mü? Ya da seni ihmal ettiğimi?
Sen bir kadının başına gelebilecek en iyi kocaydın. Nejat. Boşanmayla ilgili hiçbir sorun olmayacak, merak etme.
Vaktinde salonda ol yeter. İyi geceler.
Özlemişim Hayri'nin kahvaltılarını.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Aslında benim hemen çıkmam lazım.
Acele etme ya. Kahvaltını bitir.
Bence de bir şeyler yedikten sonra gidersin.
Gitmeden önce son bir kez Kayra'yı görsem.
Tamam, ben uyandırayım.
Ben uyandırsam Nejat.
Olur olur. Tabii ki.
Teşekkürler.
Anneciğim, Suna değil benim annem. Değil Suna benim annem.
Kayra kızım.
Anneciğim.
Kabus görüyordun.
Sen gitmedin mi hala? Annemi istiyorum ben.
Suna diye sayıklıyordun rüyanda.
Suna deme bana, annem nerede?
Tamam tamam. Suna'yı mı gördün ki rüyanda ha?
Ya Suna deme. Konuyu konuşmak istemiyorum. Tuvalete gideceğim, peşimden gelme. Anneciğim. Bakma Kayra, o annenin kimliği. Suna Doğan. Buna yanlış yazmışlar. Hayır, bu yanlış yazım. Hayır. Yanlış yazmışlar işte bunu. Ah. Oldu da bitti işte.
Kayra nerede?
Lavaboda.
Kayra? Kızım ne yaptın sen? Babacığım ne oldu? İyi misin bir tanem, ne oldu?
Uzak dur benden.
Kayra? Ne oldu? Ne yaptın bir tanem? Neyin var?
Sizinle konuşmak istemiyorum.
Bir tanem ne oldu? Bize anlatabilirsin.
Bak yırtmışsın hepsini.
Uzak durun benden. Hiç kimseyle konuşmak istemiyorum.
Kayra!
Kayracığım, Kayra.
Kayra.
Kayra!
Kayra. Aa, Kayra.
Kayra aç kapıyı babacığım.
Kayra anahtarı bana ver Kayra.
Kayra!
Bana ver anahtarı.
Kayra aç şu kapıyı! Kayra! Kızım açar mısın kapıyı lütfen?
Ya nereye gidiyor Nejat? Aç şunu.
Kayra!
Hadi Nejat. Kayra dur Kayra.
Kayra!
Kayra.
Kızım!
Kayra dur.
Lütfen Kayra! Kayra! İyi misin? Çok korkuttun beni.
Uzak durun benden. Gelmeyin yanıma.
Niye böyle yaptın? Gel baba kızı bir konuşalım mı seninle?
Sizden nefret ediyorum. Siz yalancısınız.
Ama neden öyle söylüyorsun? Söyle annene.
Sen benim annem değilsin. Sen Suna'sın. Suna.